Herkese merhaba. Kanalımız Loji TV'nin Lojistik'Çe programında bugünkü konuğumuz Röder Yapı Türkiye Genel Müdürü Haşim KANLI. Haşim Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Gürkan Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Pandemi nedeniyle biliyorsunuz birbirimizden uzak kaldık. Bir sene falan oldu herhalde. Süre geçti, birbirimizi görmüyoruz.
Oldu maalesef, bu koşullara adapte olmaya çalışıyoruz. İşte bu tarz mecralar da vesile oluyor en azından birbirimizi görmeye. Kanalınız hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok artık yaşadığımız dönemde dijital mecralar çok önemli bir hal aldı. Bence çok doğru bir araç, enstrüman olmuş. Eminim bu sektörde uzmanlaşmak isteyen, bu sektörde eğitim alan insanlara da fayda sağlayacaktır. Umarım biz de katkı sağlayabiliriz bu sürece.
Çok teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonunda da teşekkür edeceğim ama tekrar davetimi kabul ettiniz. Burada oldunuz ve bizlerle paylaşımda bulunacağınız için hem Loji TV ailesi adına hem de bu programımızdan faydalanacak sektör adına çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve hemen ortamı ısıtmak ve heyecanı atabilmek amacıyla ilk soruma giriş yapıyorum. Haşim KANLI kimdir? Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız lütfen?
Tabii, tabii memnuniyetle. Haşim KANLI 1982 İzmir doğumlu. İki kız çocuğu babası. İzmir Atatürk Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünde eğitimime devam ettim.
Çok güzel.
Daha sonrasında tabii çalışma hayatı da eğitimle paralel başlamış oldu. O dönemde İstanbul Sanayi Odası ve Alarko Carrier'da çalışmalarım oldu. Tabii o süreçte, o dönemde bir kariyer planlamasında bir değişikliğe karar verdim ben. Alarko Carrier'da çalışma döneminde özellikle. O süreçte ithalat, ihracat işlemlerini yönetmekteydim şirketin.
Fakat bir süre sonra kendimi satış ve pazarlama alanında kariyerime yön vermeye karar verdim. Tabii bununla ilgili çeşitli danışmanlıklar, çeşitli eğitimler, çeşitli kaynaklar yardımıyla bu alanda kendimi geliştirmeye gayret ettim ve devamında 2008 senesinde Röder Yapı Sistemleri firmasında satış ve pazarlama yöneticiliği alanında göreve başladım. Oradan sonra tabii karşılıklı memnuniyetle de paralel olarak önce satış müdürlüğü, daha sonra 2016 senesi itibariyle de yönetimsel sorumluluklar da alarak bugüne gelmiş olduk bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Haşim Bey, hemen sormak istiyorum. İzmirli olduğunuzu söylediniz. Bu İzmir depreminde yakınlarınız falan var mıydı? Yani zarar gören birileri falan oldu mu?
Ya çok şükür olmadı. Aslına bakarsanız benim ailem Bayraklı'da yaşıyor.
Çok güzel. Oo.
O bölgeye de çok yakın ve çok yoğun bir şekilde hissettiler. Hepimiz çok tedirgin olduk.
Evet.
Fakat çok şükür bir sıkıntı olmadı. Herhangi bir zararımız da oluşmadı. Ama tabii çok tedirgin olduk ve çok üzüldük komşularımız ve çevremiz açısından. Tabii tedirginlik, tabii bir de şöyle oluyor Gürkan Bey, bir de İstanbul'dayız biz. Pandemi koşulları, gelip gitmek çok sıkıntı.
Evet.
Burada endişe anlamında çok yoğun endişe yaşadık ama çok şükür bir sıkıntımız olmadı.
Çok sevindim, çok sevindim. Yani bu vesileyle sizin aracılığınızla da tüm İzmirlilere geçmiş olsun.
Şu anda, evet,
Kayıplarımıza da Allah'tan rahmet dileyelim. Sevdikleri ve geride kalanlara da sabır niyaz edelim. Bu vesileyle de bunu da yapmış olalım en azından.
evet, evet.
Peki Haşim Bey, Röder Yapı hakkında bizimle bir bilgi paylaşabilir misiniz? Röder Yapı kimdir, nedir, menşei nedir ve hangi alanlarda hizmetler veriyorsunuz?
Tabii. Röder Yapı Sistemleri 1959 senesinde Almanya merkezli bir firma. Almanya merkezli kurulmuş, Frankfurt merkezli bir şirket. Dünyanın pek çok ülkesinde modüler çadır sistemleri üretimi, bunların kiralanması, bunların satışını gerçekleştiren çok uluslu bir şirket konumunda şu anda. Türkiye'deki yapılanmasını da 2006 senesinde gerçekleştirmişler. 2006 senesinde Türkiye'de yatırım yapıp hem burada Düzce'de bir fabrika, 38 bin metrekare arsa üzerinde kurulu bir fabrikamız var. Aynı zamanda da Türkiye'de yurt içinde biz de kiralama, satış anlamında hizmetler veriyoruz. Özellikle organizasyon sektörüne yönelik yoğun kiralama hizmetlerimiz oluyor. Lojistik sektörüne yönelik yoğun depo maksadıyla kullanılmak üzere kiralama ve satış hizmetlerimiz oluyor.
Genel anlamda bu şekilde kısaca.
Vermiş olduğunuz hizmetleri aslında ben çok iyi biliyorum ama hani sizi tanımak maksadıyla burada bunu soruyu sormak zorundaydım. Ki sizden hizmet alanlardan biri de benim. Yani en son çalışmış olduğum firmada ve çok da uygun, çok kaliteli, çok temiz bir iş çıkartmıştık.
Evet.
Tam da ihtiyaçlarımıza uygun ölçülerde mevcut bir çadır depolama sistemini kurabilmiştik. İşin güzel yanı hani her türlü hava şartlarında, olumlu ve olumsuz hava şartlarında dayanıklı, dayanabilen, üzerine bilmem ne kadar ağırlığa kadar bir baskı, basınç uygulansa da onu taşıyabilen çatılara sahip depolar. Ki sadece depolama maksadıyla değil, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi her türlü sektöre, her sektöre hizmet verebiliyorsunuz. Yani bunun içerisinde etkinlik düzenleyebiliyorsunuz. Bunun içerisinde ne bileyim hani ne derler, bazı firmaların olur, şov alanları olur. Yani sergilemek istedikleri ürünleri sergileyebiliyorlar.
Showroom ve satış ofisi.
Her türlü ne bileyim parti etkinliklerini, her türlü gala, değil mi? Ya bu gibi her türlü etkinlikleri düzenleyebiliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani çok farklı amaçlarla kullanan müşterilerimiz var. Aslında hazır yeri gelmişken burada belki hizmet alanlarımızdan da bahsetmek faydalı olacak Gürkan Bey.
Lütfen.
Biz şimdi kendi içimizdeki segmentasyonumuz bizim şu şekilde: organizasyon yani etkinlik sektörü. Üçe ayırdık. Etkinlik sektörü, endüstriyel sektör, endüstriyel ürün grubu. <clears throat> Bir de spor ürünlerimizin olduğu üçüncü bir grubumuz var. Etkinlik sektöründe daha ziyade kısa süreli organizasyonların yapıldığı alanlarda hizmetler veriyoruz.
Evet.
Ticari fuarlar, festivaller, temel atma törenleri, fabrika açılışları, ondan sonra çeşitli festivaller, konserler gibi alanlarda ihtiyaç duyulan geçici yapı, kapalı alan çözümlerimiz var. Daha uzun süreli olarak mesela satış ofisi, showroomlar, sergi alanları gibi amaçlarla kullanılıyor. Bunlar hepsi bizim etkinlik ürün grubu adı verdiğimiz segmentasyonumuzun içerisinde. Bir diğer ürün grubumuz endüstriyel ürün grubumuz. Tabii burada ihtiyaçlar daha farklılaşıyor. Daha uzun vadeli projeler oluyor. Tabii ki yine burada kısa dönem örneğin 6 ay gibi süreler, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl gibi kısa süreler oluyor. Siz çok daha vakıfsınız. Lojistik sektöründe örneğin sezonsal dediğimiz yoğunluklar oluyor.
Evet.
Peak sezonlar oluyor. En az 6 ay, 9 ay gibi kiralama ihtiyaçları söz konusu olabiliyor. Kalıcı bir yatırıma ihtiyaç yok ama 9 aylık bir projeye ihtiyaç var. Bu tarz durumlarda bizim yapılarımız devreye giriyor ve yapılarımızı getirip müşterilerimizin hizmetlerine sunuyoruz. Bir diğer önemli konu dediğiniz, hani az önce bahsettiğim gibi buralarda kısa süreler bir yıl gibi, 2 yıl gibi süreler olduğu için tabii ki burada yapının kar yükü, rüzgar yükü, yükseklikleri gibi, çünkü raf yüksekliği gibi pek çok konu devreye giriyor. Bunlar için de özel çözümler üretiyoruz. Özel çalışmalar, özel proje planlamaları yapıyoruz ve ihtiyaca yönelik çözümler geliştirmeye gayret ediyoruz. Diğer ürün grubumuz da spor sektörüyle ilgili. Orada da tenis kortu kapatma, yüzme havuzu, kapalı tesisler oluşturma gibi pek çok spora yönelik aktivitelerimiz, hizmetlerimiz oluyor müşterilerimize yönelik.
Evet.
Planlamamız da bir proje söz konusu olduğunda planlamamız da şu şekilde oluyor. İhtiyaç sahibi müşterimiz firmamızla bir araya gelip öncelikle ihtiyaçları belirliyoruz. Burada ne tarz bir depolama ihtiyacı var ya da projede ne tarz bir durum söz konusu. Her zaman depolama da olmuyor Gürkan Bey. Kimi zaman PDI alanları ihtiyacı olabiliyor. Bir bakım kademe alanı olabiliyor. Örneğin otomotiv sektöründe araç bakım alanları söz konusu olabiliyor. Boyahaneler olabiliyor.
Evet.
Çok farklı ihtiyaç söz konusu. İhtiyaçları belirledikten sonra buna uygun biz projemizi üretiyoruz. Bunu üç boyutlu sunumlar halinde firmalarımıza acaba ihtiyacınızı çözüyor mu diye tüm kapı planlama pozisyonların belirlenmesi gibi bir üç boyutlu sunumumuzla birlikte sunuyoruz. Yani bu ihtiyaca gerçekten yanıt veren ürünümüz bu mu şeklinde. Tabii beraberinde ticari görüşmelerimiz devam ediyor. Akabinde de düğmeye basıp paket halinde gelip ürünümüzü alanda montajını gerçekleştirip projeyi artık kullanıma sunuyoruz. Bu şekilde bir prosedürümüz var kendi içimizde.
Çok güzel. Aslında kısa bir parça da olsa, kısa bir birkaç cümleyle de olsa aslında ürünlerinizin özelliklerine girer gibi oldunuz ama ürünlerinizin özellikleri tam olarak nedir? Biraz orayı açabilir miyiz?
Tabii, tabii. Şöyle aslında özellikten kastımız bir kalite standardından bahsetmek lazım. Öncelikle biz Türk Standartları Enstitüsü de bunu Türkçe'ye çevirdi. Aslında bir Avrupa normuydu. EN 13782 standardı, kalite standardı var bizim ürünlerin, bu tarz ürünlere yönelik.
Hı hı.
Burada neler var? Yapının rüzgar mukavemeti. Çünkü bu tarz yapılar içerisinde insanların çalışma gerçekleştirdiği, altında insanların bulunduğu yapılar.
Evet.
Doğal olarak da öncelikle yapının statikleri, statik güvenliği çok önemli. Bizim tüm yapılarımız 130 kilometre rüzgar yükünü taşıyacak şekilde tasarlanıyor. Kar yüküyle ilgili bölgesel ayrımlar var. 25 kilogram çatıda kar yükü taşıyabilen yapımız var. 85 kilogram kar yükü taşıyabilen var. Ve çok daha ağır kar bölgelerin olduğu bölgeler içinde 135 kilogram ve hatta özel çalışmalarla daha da arttırılabilen özel projelerde üretebiliyoruz. Yani kalite standartlarımızda biz bu EN 13782 ve kalıcı yapılar içinde Eurocode 1 diye adlandırdığımız bir standardı uyguluyoruz açıkçası.
Peki bu tesislerin, bu çadırların, bu kurulumunu yapmış olduğunuz çadırların içerisinde bir ısıtma sistemi kurulabiliyor mu? Böyle bir yöntem var mı?
Tabii ki var. Bu şöyle ifade etmek lazım. Öncelikle hani buradaki sıcaklık farkının nasıl olması gerektiğini baz alıyoruz. Birinci, yani burada ürüne yönelik bir hava koşullandırma mı gerekiyor?
Hı hı.
Yoksa insanlar çalışacak, insanları hani o soğuk hava koşullarından korumak mı gerekiyor gibi ısıya yönelik bir proje planlaması yapıyoruz ve iklimlendirmede de sadece açık <laughs> söylemek gerekirse sadece satış değil, orada da kiralama çözümleri sunabiliyoruz Gürkan Bey.
Evet.
Dolayısıyla da hava koşullandırma yapıp orada insanların rahatlıkla çalışabileceği bir ortam sağlıyoruz. Hatta biz hani bunları anlatıp kendimiz farklı bir şey yapmıyoruz. Düzce'deki fabrikamız 10.000 metrekare kapalı alan. Tabii ki Röder'in yapılarıyla çözümlenmiş vaziyette. İçeride ofislerimiz var, fabrika çalışan personellerimiz var, ısıtma, soğutma ekipmanlarımız var. Çok da konforlu, rahat bir çalışma düzenimiz var. Düzce'ye de beklerim. Belki bir programda Düzce'de yaparız.
Neden olmasın?
Tabii.
Hani bir ayrı bir formatım var benim, ayrı bir programım var. Bir kahve adı başlığında. Belki de bunu orada da yapabiliriz. Neden olmasın? Hem mekanı yerine incelemiş oluruz.
Çok sevinirim. Evet.
Düşünsenize, siz zaten elinizdeki malzemeyi kullanmışsınız. Kendi çalışma alanınızı da yaratmışsınız.
Evet.
Hani showroom gibi olmuş. Yani gelene götürüp orayı bile göstersiniz. Bak işte <laughs> hani kendi materyallerimizden, kendi imkanlarımızla, kendi tesisimizde kurduk. Hani bu da örneği gibi buyurun showroom gezelim niyetine olabilir yani. Neden olmasın?
Çok memnun oluruz gerçekten.
Ben çok isterim tesisinizi ziyaret etmeyi, çayımızı kahvemizi içip orada yine sohbeti ve söyleşimize devam edip kısa aralıklarla videolar ve çekimler yaparak paylaşımda bulunmayı gerçekten çok isterim. Çünkü Ben biliyorum ki biraz önce sizin söylediğiniz gibi hani belki bir aylık, belki 6 aylık, belki bir yıllık ihtiyaçlara, acil ihtiyaçlara gerçekten çok ciddi bir çözüm getiriyor ve çok ciddi bir support dediğimiz de yani destek verici bir çalışma. Önemli olan hani yapacak olduğunuz yatırımlar getiriler. Yani paçanın altına dediğimiz çizginin altına baktığınızda maliyet avantajı yaratıyorsa neden olmasın, gidip de başka bir depo kiralayana kadar, oraya verene kadar sizin açık sahanız varsa kurun, depo niyetine veya X farklı bir amaçla, biraz önce sizin belirttiğiniz amaçlarda kullanın. Neden olmasın? Bence çok güzel bir çalışma. Hani ihtiyaç olması nedeniyle sizlere ulaşmış olmak, sizlerle çalışmış olmak benim için çok farklı bir deneyimdi. Çok da güzel oldu bence. Yani
Biz de çok memnun olduk açık söylemek gerekirse.
çok teşekkürler.
Umarım uzun yıllar bu şekilde devam ederiz. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Hemen diğer bir soruma geçiyorum. Biliyorsunuz normalde 2019 son çeyreğinde aslında dünyada belli noktalarda, belli ülkelerde etkili olan ve aslında 2020'nin Ocak ayıyla herkesin hissetmeye başladığı ancak 2020 Mart ayıyla çok ciddi bir şekilde kendini hissettiren bir pandemi var. Yani bir koronavirüsü var. Hani sadece lojistiğe değil, tüm piyasalara, tüm sektörlere darbe vurdu. Çok ciddi ekonomik sallantılar yaşanıldı. Çok ciddi zararlar verdi. Siz bu pandemiden ve bu dönemden nasıl etkilendiniz acaba?
Ya şimdi şöyle, gerçekten de pandemi dönemi iş hayatı kolay değil. Yani bunu hepimiz kabullenmemiz gerekir ön kabul olarak. Özellikle bizim etkinlik ürün grubumuz, etkinlik sektöründe verdiğimiz hizmetlerimiz durma noktasına geldi diyebilirim. Çünkü takdir edersiniz ki insanların bir araya gelmesi, engellenmesi gerekiyor bu salgın nedeniyle. Dolayısıyla da ticari fuarlar, toplantılar, organizasyonlar bu dönemde iptal oldu ve bu nedenle biz bu alanlarda hizmet verme şansımız olmadı. Fabrikamızda üretimimiz var. O bizim açımızdan büyük avantaj oldu. Çünkü üretimimiz ihracatı gerçekleşiyor diğer dünyadaki Röder firmalarına. Orada büyük bir motivasyonla hatta işlerimizi arttırarak devam ettik ve bir sıkıntı yaşamadık Gürkan Bey.
Aynı zamanda pandemiye yönelik bazı ihtiyaçlar gelişti, bazı talepler söz konusu oldu. Ne tarz talepler oldu? Örneğin bu sosyal mesafe kuralları nedeniyle fabrikalarda ilave yemekhane ihtiyaçları söz konusu oldu. İlave ofis alanları ihtiyaçları söz konusu oldu. Bu alanlarda yardımcı olmaya çalıştık firmalarımıza, müşterilerimize. Örneğin Türkiye'de gerçekleştiremedik ama Rusya'da yaklaşık 8500 metrekarelik bir hastane projesi gerçekleşti.
Çok
Dolayısıyla da pandemiye yönelik ihtiyaçlar söz konusu oldu ve bu ihtiyaçlarda da müşterilerimize yardımcı olmaya çalıştık. Sürece adapte olmaya çalıştık. Çünkü süreç hepimizin kabul etmesi gereken ve bu sürece mücadele edilmesi gereken bir süreçti ve o sürece adapte olmaya çalıştık ve adapte olmaya da çalışmaya devam ediyoruz açıkçası.
harika. Yani sizin adınıza, şirketiniz ve çalışanlarınız adına memnun oldum. En azından belirttiğiniz üzere yeni doğan ihtiyaçlara ve taleplere karşılık verebilmişsiniz, cevap olabilmişsiniz, çözüm olabilmişsiniz. Bu da çok güzel bir şey. Herkesin avantajına win-win olayı gerçekten memnuniyet verici. Peki Haşim Bey, şimdi 2020'yi biz normalde baktığınız zaman kayıp yıl gibi aslında tabiri caiz yerindeyse betimliyoruz, tanımlıyoruz.
Gidiyoruz. Evet.
Acaba Röder Yapı Türkiye olarak 2021 ve 2021 yılı ve sonrası gelecek hedefleriniz nedir Röder Türkiye olarak?
Tabii. Tabii Gürkan Bey, yani pandemi koşulları biraz esneklik gerektiriyor. Pandemi koşullarının dışında bahsetmek istiyorum ben bu konuya. Tabii ki gelecekle ilgili büyüme hedeflerimiz doğal olarak var. Bizim Röder Yapı Sistemleri, Röder Türkiye olarak Türkiye'de yaklaşık olarak parkurumuzda, kiralama parkurumuzda 50 bin metrekareye yakın kiralık yapı stoğumuz var kapatabileceğimiz. Fakat özellikle pandemi dışındaki dönemlerde yoğun taleplerin olduğu sezonlarımız var. Maalesef bu sezonlarda biz pek çok müşterimize yeteri kadar destek olamıyoruz. Çünkü stoklarımız tükenmiş oluyor bu sezonsallık nedeniyle. O nedenle de biz her sene belirli bir yatırım bütçesi planladık ve bu bütçeye sadık kalarak stoklarımızı büyütme hedefimiz var. Önümüzdeki 5 sene içerisinde bu stok yapımızı yaklaşık 4 katı kadar büyütme hedefimiz var, planımız var.
Çok güzel.
Özellikle lojistik sektöründe, yani endüstriyel alanda büyümek istiyoruz. Çünkü Hani bunu kabullenmemiz lazım. Türkiye gerçekten de bir sanayi ülkesi artık. Sanayi ülkesi olmasına bağlı olarak bir lojistik ülkesi doğal olarak. Dolayısıyla da pek çok yeni ihtiyaç alanları, yeni çözümlere yönelik olumlu yaklaşımlar var. O nedenle de biz bu alanda büyüme hedeflerimizi revize ettik ve sanayi, endüstriyel alan, buna bağlı olarak lojistik sektöründe ciddi büyüme hedefimiz var önümüzdeki 5 sene içerisinde.
Vallahi çok sevindim. Hani hedeflerin düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde ileriye yönelik sürekli büyüyerek belli oranlarda artışla devam edeceğiniz çok güzel bir haber.
Umarım gerçekleştirebiliriz.
Yani sizinle beraber ümit ediyorum ki lojistik sektörü de aynı şekilde büyüyecektir ve bu pandemik etkiden de hızlı bir şekilde kurtulacak. Daha da olumlu, daha da güzel adımlar atılacak diye ümit ediyorum. Zaten bildiğiniz üzere bu 2020 yılı ve Covid-19 hani sadece ülkemizde değil, dünyada çok ciddi dijitalleşmeyi getirdi. Hani dijital çağ diyoruz artık, neredeyse bir yılda belki yarım asırlık bir çağ atlayışı gerçekleştirdik diye düşünüyorum ben. Umuyorum ki lojistik sektöründe de bu şekilde olumlu bir şekilde etki eder ve biz de hem ülke hem de dünya olarak sadece lojistiğin taşımacılığında, karayolu taşımacılığı değil, intermodal taşımacılığını çok daha yoğun, çok daha sık bir şekilde kullanırız. Lojistik merkezlerimiz, lojistik köylerimiz o denli kullanıma uygun alanlarda artışları sağlar ve bu noktalarda da Röder yapıda değerlendirilir, kullanılır, kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü hani Röder yapı bildiğim ve gözlemlediğim ve gördüğüm kadarıyla hani sadece 3000-5000 metrekarelik bir değil, gerekirse hani 50.000 metrekare, 100.000 metrekarelik alanları bile rahatlıkla kapatabilecek bir güce sahip, yapıya sahip.
Rahat.
Ümit ediyorum ki bunlar da gerçek olur, bunlar da gerçekleşir diye. Haşim Beyciğim, süre su gibi akıp geçiyor. Hani konuşurken söylenecek, sorulacak çok soru var. Aldığım, not aldığım başka sorular da var. Ama hani kısıtlı süre hayatımızdan günlerin, ayların, yılların hızlı bir şekilde akıp geçmesi gibi sürede çok hızlı bir şekilde akıp geçiyor. Bu sebepten dolayı yayınımızın kapanışına mütakiben firmanızın tanıtım, birkaç dakikalık tanıtım, çok güzel, hoşuma giden tanıtım videosuyla yayınımızın akışını devam ettireceğim ve sonlandıracağım. En son öncesinde söylemek istediğiniz Bir şeyler varsa son birkaç cümleyle alabilirim.
Ben çok teşekkür ederim. Bize burada kendimizi ifade etme fırsatı tanıdığınız için çok memnun olduk gerçekten de Gürkan Bey. Hani çok eğer kısaca belki şeyden bahsedebiliriz. Son bir mesaj olarak. Özellikle biliyorum ki kanalınızı öğrenci arkadaşlarımız lojistik sektöründen sıkça takip ediyorlar. Onlara belki küçük bir öneri olarak çözüm odaklı olmalarını önerebilirim. Çünkü çözüm buldukça, çünkü hani iş hayatı da öyle, çözüm, hani amacımız hep çözüm bulmaya yönelik. Çözüme takılı kalmamak ve çözümün sonucuna ulaşmak, problemi çözmek bize mutluluk getirir ve çalışma hayatımızda da aynı şekilde buna paralel mutluluk getirecektir. Lojistik de böyle bir meslek zaten.
Evet.
Mesajım da bu şekilde olsun.
Biz her zaman söylediğimiz gibi, yani ortada bir problem varsa bize problemle gelmeyin. Problemi zaten biliyoruz, zaten görüyoruz. O problemin çözümüyle gelin bize, çözümleriyle gelin ki bir adım önde sektöre başlamış olun veya bir adım önde yolunuza devam ediyor olun.
Çözüm. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum Haşim Beyciğim, yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için ağzınıza sağlık. En kısa zamanda tekrar görüşeceğimizi ümit ediyorum. Bir kahve sohbetimizi yapacağız. Hani ne kadar da pandemik şartlar zor da olsa biz önlemlerimizi alarak, tedbirlerimizi alarak gerekli programlarımızı, yayınlarımızı yapmaya ve sürdürmeye devam ediyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, güvende kalın ve hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.